Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet Müslümanlar, dördüncü cüzü bitirdik. Dördüncü cüzde Ali İmran suresi vardı ekseriyetle. Ali İmran suresini bitirdik ve Nisa suresine de bir giriş yaptık. Ne diyor Ali İmran suresi? Çok şey söylüyor da birkaç şey hatırlatacağız inşallah. Sadece Ali İmran'dan birkaç şey hatırlatacağız. Orada özellikle züyyine linnâsi hubbü şehevat, e, nefse hoş gelen şeylerden bahsediliyor. Yani bir takım e, nefsin arzu ettiği şeyler nefse süslü kılındı diyor. Bunlar e, minen nisai kadın, vel benin evlat, yani evlat sahibi olmak. Ondan sonra mine ve zehebi vel fiddati vel mine zehebi vel fiddati, ondan sonra vel benine vel kanatiril mukantarati mine zehebi vel fiddati, böyle kantar kantar böyle altın ve gümüş, e, besili atlar, vel haylil müsevvemeti vel en'am davar, yani hayvan e, sahibi olmak, vel harth ve bir de ekin sahibi, kız, ekin sahibi olmak. Kısaca dünyalıklar. Kadın sahibi olmak, yani kadına meyil. Ondan sonra evlat sahibi olmaya meyil. E, altına gümüşe sahip olmaya meyil. E, besili atlara sahip olmaya meyil. E, evet, ekin ve diğer e, hayvanlara sahip olmaya dair insanoğlunda bir cazibe, onlara karşı bir cazibe yaratılmış Müslümanlar. Bunlarla tilke zalike metaul hayati dünya. Vallahu indehu husnul meab. Bunlar dünya hayatının, bunlar dünya hayatının malıdır. Faydalanılan eşyasıdır. Allah'ın yanında güzel varış vardır. Allah cümlemize o varışı nasip eylesin. O da cennet yani Allah'ın rızası. Devamındaki ayeti okursanız görürsünüz. Altından ırmaklar akan cennetler müttakiler için, temiz zevceler evet vardır ve bir de Allah'tan rıza vardır diyor. Evet, bu daha güzeldir bilen için akibet itibariyle bu daha güzeldir. Zira bu kalıcıdır, ebedidir. İnkıtası söz konusu değildir. Müslümanlar bunu arz etmiş olalım. Bir diğer mevzu Ali İmran suresinin konusu yerine göre e, İmran ve ailesi İsrailoğullarından ki seçkin kılınmış döneminde böyle seçkin seçkin kılınmış bir aile. Hazreti Meryem'in babası.
Hazreti Meryem'in babası, ailesi seçkin kılınmış. E, hanımı böyle yaşlanmış, çocuğu olmuyor. Rivayet o ki yani böyle bir kuşu dahi yavrusunu beslediğini gördüğünde ona imrenirmiş, dua edermiş. Ya Rabbi bana da bir çocuk ver. E, işte bana bir çocuk verirsen ben onu senin yoluna adayacağım. E, Beytül Makdis'e hizmetkar olarak adayacağım gibi böyle bir takım vaatlerde bulunmuş. Allah Teala da kendisine Meryem validemizi bağışlamış. Müslümanlar, tabi Meryem validemiz gerçekten çok kutsal, çok e, bahtiyar bir insan. Evet. Yani bahtiyar bir insanın dünyada ve ahirette seçkin olacak bir insanın da annesi olacak. Hazreti Meryem. Şöyle ki Meryem validemiz böyle Beyt-i Makdis'in hizmetine sunuluyor. Kısa uzun biz böyle sadece bizi ilgilendiren taraflarıyla alacağız. Hazreti Zekeriya da ona kefalet ediyor. Yani onun işlerine bakıyor. Onun yanına girdiğinde böyle bakıyor, yanında yiyecekler var. Ey Meryem, bu yiyecekler sana nereden geliyor dediğinde, bu yiyecekler Allah katındadır. Katındandır ve dilediğini hesapsız rızıklandırır diyor. Evet, Meryem validemiz böyle bir yani bahtiyar insan. Ma min mevludin yuledu illa messehu şeytanu hine yuledu feyestehillu feyestehillu sarihan min messihi. Diyor ki doğan hiçbir çocuk yoktur ki şeytan ona bir dokunmasın. Her doğana her doğana şeytan bir dokunur, bir çarpar. Ve o sebeple çocuk bağırır. Doğan çocuğun bağırmasının sebebi budur. İlla Meryem'e ve benuha. Meryem ve oğlu hariç. Yani şeytanın dokunmasından muaf tutulmuşlar veyahut da muhafaza edilmişler. Evet, Hazreti Meryem'in kıssası böyle.